Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü yeni modelimizin ismi Yıldızlar Geçidi. Modelimizi bebek örgülerinde, bayan örgülerinde, her türlü örgüde kullanabilirsiniz. 6 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 6 ilmek olarak hesapladığınız sayınıza artı 3 ilmek daha ilave edin. Bir ilmek modelimizin başlangıcı, birer ilmek de kenar ilmekleri için. Şimdi yapılışına geçelim isterseniz. İlmeklerimi şişime taktıktan sonra ilk sıramı haroşa olarak örüyorum. Bir sıra haroşamı gittim. Arka yüzünde çevirdim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğer ilmeğimi bir, iki sefer şişime dolayarak geçirdim. Tekrar gösteriyorum. Bir, iki sefer doladım ve geçirdim. Yani bakın ilmeğimi dolamış oldum. Bu ilmek artırmak değil. Bu yaptığımız işlem ilmeğimizin boyunu uzatmak için. 5 tane ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. 1, 2 sefer dolayarak şişimizin içinden geçiriyoruz. 2 sefer dolayarak şişimizin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek ördüm. 6. ilmeğimi normal ters olarak örüyorum. 5 tane ilmeğimi 2 dolayarak örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi de normal ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6. ilmeğimi normal ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6. ilmeği normal olarak örüyorum.
5 tane ilmeğimi ördüm. Son kalan ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimle bitiriyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmeğimi de ördüm. Daha sonra şu iki kere doladığım ilmeklerimi bırakıyorum bakın. Ve ilmeğimin boyu uzuyor bu şekilde. 5 ilmeğimi bu şekilde bırakarak boylarını uzattım. Ve şöyle çevirerek geri taktım. 5 ilmeğimin içinden girdim. Düz örer gibi hepsini bir kere de toplayarak ördüm. Başını doladım. İkinci kere düz örer gibi ördüm. Başını doladım ve üçüncü sefer düz örer gibi ördüm. Yani 5 ilmeğimi toplayarak yerine 5 tane ilmek çıkartmış oldum. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar 5 tane ilmeğimi serbest bırakıyorum. Ve şu şekilde çevirerek şişime geri takıyorum. Çok kolay bir model. 5 ilmeğimi bir kere de düz örer gibi örüyorum. Bir kere doluyorum. Tekrar ikinci kere örüyorum. Bir kere daha doluyorum. Üçüncü sefer örüyorum ve bakın 5 ilmeğim çıkmış oluyor içinden. Ve bunları bırakıyorum. Aradaki bir ilmeğimi örüyorum. Şu şekilde girerseniz çevirmek zorunda kalmazsınız ilmeklerinizi. Şimdi onu da göstereyim. Şöyle değil de şu şekilde girecek olursanız 5 ilmeğimi geri takıyorum. Ve hepsini bir kere düz örer gibi topladım. Başını doladım. İkinci sefer düz örer gibi ördüm. Başını doladım. Üçüncü seferde düz örer gibi ördüm. 5 ilmeğimi toplayarak içinden 5 ilmek çıkartmış oldum. Bir tane ilmeğimi ördüm. İlmekleri de şu şekilde bakın şuradan girerek serbest bırakıyoruz. Ve şişimizi geri takarak aynı şekilde örüyoruz.
Arka sıraya geçince böyle bakın kendinden zaten oymalı bir hal aldı. Tekrar şimdi ikinci modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. Son kalan iki ilmeğimi ortadaki bir tane ilmeğim ve diğer iki ilmeğimle birlikte ikinci modelin oluşumunda kullanıyorum. Aynı şekilde çift doladım, ördüm. Çift doladım, ördüm. Ortadaki bir tane ara ilmeğim bakın. Bu üçüncü ilmek olacak. Çift doladım, ördüm. Çift doladım, ördüm. Çift doladım, ördüm. Toplamda bakıyoruz. 1, 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Arada bir tane normal tersimizi örüyoruz. Daha sonra tekrar 5 ilmeği çift dolayarak örüyoruz. Kaydırmalarda tek dikkat edeceğiniz husus, aradaki bir ilmeğimi ördüm. Modelimden 2 ilmek örüyorum. Ortada bir tane sabit ördüğüm ilmek vardı. O ilmek diğer modelimin orta ilmeği olmak zorunda. İki bu tarafında, iki bu tarafında, toplamda 5 ilmek. Bir tek dikkat etmeniz gereken husus burası. 5 ilmeği çift dolayarak örüyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolu anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi burada yarım model uygulayamayacağım için kalan ilmeklerimin hepsini de ters olarak örmeye devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeklerimi örerek geliyorum çift doladığım yere kadar. Çift doladığım yere geldim bakın. Çift doladığım yere geldiğim zaman ilmeklerimi şu şekilde bırakıyorum. İlk ilmeğimi bıraktım. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde serbest bırakıyorum. Üçüncü ilmeğimi de bırakıyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeğimi de bırakıyorum. Tekrar diğer şişime taktım. Bakın 5 ilmek. Düz örer gibi ördüm hepsini birlikte. Başını doladım. İkinci sefer ördüm. Başını doladım. Üçüncü sefer ördüm. Toplamda 5 ilmek oldu.
Aradaki bir ilmeğimi örüyorum. Şöyle girerseniz ilmekleri çevirmek zorunda kalmazsınız. Şu şekilde. 3, 4 ve 5. 5 ilmeğin içerisinden yeni bir 5 ilmek çıkartarak modelimize devam ediyoruz. Oldukça zevkli örülen bir model. Yapması da çok kolay. Bunun her sırasını bir renkle yapabilirsiniz. Tek renkte de ördüğünüz zaman gayet şık ve güzel bir model. Şimdi tekrar arka yüzündeyim. Arka yüzünde aynı şekilde ilk sırada yaptığım işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Daha sonra gelen 5 ilmeğimi çift dolayarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arada bir ilmeğimi normal ters olarak örüyorum. 5 ilmeğimi çift dolayarak örüyorum. Bir ilmeğimi normal ters olarak örüyorum. Modelimiz gördüğünüz gibi devam etmekte hanımlar. Kolay gelsin.